İnşallah vardır.
Tu veux descendre, mon amour? Pied dans l'eau?
2024 yılı Denizli'de turizmciler için iyi bir yıl oldu. Baktığımız zaman ülkemiz yaklaşık %8 civarında yerli ve yabancı misafir sayısında artış yakalarken Pamukkale Ören Yeri'nde yaklaşık biz %12 civarında bir artışı yakaladık. Bu yıl 2,5 milyon civarında yerli ve yabancı misafiri Pamukkale'de ağırlamış olacağız. Yılbaşına baktığımız zaman yılbaşı rezervasyonlarının dolu olduğunu görüyoruz. Özellikle Bulgaristan'dan çok yoğun bir talep var bölgemize. Bölgemizdeki otellerin birçoğunda Bulgar vatandaşlar otelleri doldurmuş durumda. Geri kalan boş yerleri de yerli misafirlerimiz doldurdu. Yılbaşında çok yüksek bir dolulukla biz yılbaşını yaşayacağız. Bölgemiz bu yıl iyi bir sezon geçirdi. 2025 yılında da biz iyi bir sezon bekliyoruz. Bu yıl açılan gece müzeciliği de Denizli'ye ciddi anlamda katkı sağladı. Biraz geç açıldı ama 2025 yılında çok iyi bir tanıtımla gece müzeciliğinde Denizli'ye katkılarını göreceğiz. Yine bölgemizde Avrupa'nın belki en iyi fizik tedavi rehabilitasyon hastanelerinden bir tanesi açıldı. Bu da tüm vatandaşlarımız tarafından ilgi görüyor. Özellikle yabancı ülkelerde de tanıtımıyla biz yabancı sağlık turizmi açısından da ülkemize gelen, tedavi için gelen insanların Denizli'ye, Pamukkale'ye de rağbet ettiğini göreceğiz. Yıllar boyunca termal su özellikleriyle tedavi edici özelliği ön plana çıkan Hierapolis, dün olduğu gibi bugün de hem yerli hem yabancı insanlara sıhhatini kazandırmaya devam edecek.